İlhan, İlhan arkadaşına yardım et. İlyas, İlyas çabuk. Çandaş! İlyas hadi. Hadi oğlum hadi.
Batur, burası sende.
İlyas, pansuman yapacağım.
Emredersiniz komutanım.
Sallanma hadi oğlum hadi.
Çiğdem İlyas'ı boşaltsın mevzuyu Yesemen. Batur Ali ön taraf, yörük benlesin.
Ulan akıllısı bizi bulmaz yemin ediyorum ya.
Yavaş. Evet.
Babalar, babalar nasıl? Ben sana söyledim. Bu çocuk yanlış yapmaz dedim. Bizde yanlış adam olmaz dedim Bozok baba.
Komutanım, ciddi bir şey yok. Kurşun sıyırmış. Ben hemen pansuman yapıyorum.
Gördün mü çocuğun neler yaptığını?
Neyse, seni çok meşgul ettim evlat. Gideyim ben. Ne yapalım artık, huzur evinin tatsız tuzsuz yemeklerinden yeriz.
Baba isterseniz Doğan eşlik etsin size. Ama ben katılamayacağım. Eğer...
O, olur evlat, olur. <laughs> O çocuklarla ben kuru ekmek bile yerim.
Doğan!
Emredin komutanım.
Oğlum Kırlangıçbaşı'ya yemekhaneye kadar refakat et hadi.
Emredersiniz komutanım. Paşam, buyurun.
Allah'a ısmarladık oğlum.
Bu iş neden bu kadar uzadı Ferman? Ne oluyor?
O kadar adam var ama bir şey yapamıyoruz. Askerler göz açtırmıyor. Beklettiğim adamlar da birazdan geliyor.
Tamam. Hadi. Lanet! Velid. Burada daha çok adama ihtiyacımız var. Elinde ne kadar adam varsa tamamını gönder. Hepsini! Hadi acele et. Hepsini!
Komutanım, mühimmat azalıyor. Adamlara bayağı zayiat verdik ama gittikçe artıyor bunlar.
Babalar, eğer burada kalırsak bu herifler bizi bitirir. Markus şerefsiz her şeyi düşünmüş.
Doğru söylüyorsun. Kayalıklardan atlayacağız.
Deme.
Çok dik, çok tehlikeli ama başka şansımız yok.
Çok iyi. Kayalıklar çok iyi.
Çekiç! Şu duvarda bize bir delik aç bakalım hadi.
Emredersiniz komutanım.
Astsubay Başak Gümüş. Emredersiniz komutanım. Yüzbaşı Kağan Bozok komutanım.
Yüzbaşım ne yaptınız?
Komutanım, burayı tahliye etmek zorundayım. Markus çıldırmış gibi saldırıyor ve mühimmatımız bitmek üzere komutanım.
Nasıl bir tahliyeden bahsediyorsun yüzbaşım?
Güneybatı komutanım. Çok sarp ve sakat kayalıklar ama başka bir şansım yok. Tahliyeye başlamak zorundayım komutanım.
Anladım yüzbaşım. Çok dikkatli olun. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Kızım, Funda Üsteğmen'i ara. Hemen buraya gelsin.
E, emredersiniz komutanım.
Üsteğmen'im.
Emredin komutanım.
Şu anda Kılıç Timi tam bu noktada. Markus ve adamları üç taraflarını sarmış durumda. Kaçabilecekleri tek yer şuradaki sarp kayalıklar. Senin de helikopteri onlara en yakın noktaya, yani buraya indirmen gerekiyor. Oldukça zor bir alan. Ama başka şansımız yok.
Önemli değil komutanım. Ben helikopteri dediğiniz yere indiririm. Yeter ki Kılıç Timi oradan çıksın.
O zaman sen acil kalkış için hazırlıklarını yap. Benden haber bekle Üsteğmen.
Emredersiniz komutanım.
Sağ ol.
Komutanım. İyi misiniz? Su falan getireyim mi size, ister misiniz?
Sağ ol Doğan. İstemem, sağ ol.
Allah Allah. Ne oldu acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.